Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz hepiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi bir yılı birinci çeyrek bilançosu açıklanan EREĞLİ Demir Çelik'e bakacağız. EREĞLİ Demir Çelik'in hem orta vadeli temel analizini hem de orta vadeli teknik analizini birlikte yapacağız. Haydi gelin hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar EREĞLİ Demir Çelik'e baktığımız vakit yüzdesel bazda konuşuyorum. Ee, aktif büyümesi on üçten yirmi üçe, FAVÖK çeyreklik büyümesi eksi kırk ikiden artı iki yüz seksen ikiye, yıllık eksi kırk beşten artı yüzlere. Net kar büyümesi eksi elli ikiden artı yüz on dörde, net satışlar çeyreklik bazda eksi ondan altmış dörde, yıllık bazda eksi yediden otuz üç, otuz beşe. Öz sermaye büyümesi yirmi altıdan yirmi iki buçuklara. E, stok devir hızına bakalım. Stok devir hızında biraz artış var. Artış olması iyidir. Stokları daha hızlı eritiyor, daha hızlı yeniliyor demektir. Daha çok para kazanıyor. Alacak devir hızında artış var. Aktif devir hızında artış var. Bunlar da karlılıkları etkileyecek pozitif anlamda. Ee, esas faaliyet kar marjı çeyreklik bazda on birden otuz ikiye, yıllık bazda on üçten yirmi bire. Net kar marjı dokuzdan on beşe, aktif karlılık beş buçuktan dokuza, e, brüt esas faaliyet kar marjı on üçten otuz beşe, öz sermaye karlılığı arkadaşlar sekizden on beşe gelmiş. Yani EREĞLİ yüzde sekiz büyü-, büyüyorken karşılaştırdığımız çeyrekte şu anda yüzde on beş büyüyen bir halde. Yani büyümesini üstüne koyarak yoluna devam ediyor. Gayet güzel. Cari oran iki yirmi bir, likit oran bir on. İkisi de, e, teorideki söylenen bildiğimiz rakamların da üstünde, bilginiz olsun, kabul edilebilir. Ellerinde nakit tuttuklarını düşünüyorum. Arkadaşlar malumunuz EREĞLİ Demir Çelik ihracat ithalat yapan bir firma. EREĞLİ tarafında arkadaşlar e, yabancı para yükümlülükler tarafına bir bakalım dedik. Yani bir baskı oluşturacak veya pozitif, negatif, nötr nedir durum diye. Yabancı para yükümlülükleri yedi bin sekiz yüz otuz. Sondaki sıfırları kısaltıyorum. Bilerek öyle söylüyorum. Yabancı para varlıkları da dört bin beş yüz altmış beş. Yani yükümlülüğünün altında bir elinde varlık tutuyor yabancı para varlığı. Yaklaşık yüzde altmış altmış beşlik bir varlık var elinde karşılayabileceğini. Burası biraz hisse senedi tarafında baskı oluşturabileceğini düşünüyorum. Bilginiz olsun değerli arkadaşlar. Grafik bazlı bakalım. FAVÖK bölü satış geliri on yedi nokta yediden yirmi altı, esas faaliyet kar marjı on üçten yirmi bire, net kar marjı dokuzdan on beşe, öz sermaye karlılığı sekizden on beşe, gayet güzel. Brüt esas faaliyet kar marjı on üç nokta sekizden otuz dörde, yani gelen büyüme arkadaşlar esas faaliyetlerinden gelmiş, herhangi bir sıkıntı yok. E, fiyat Peki EREĞLİ DEMİR ÇELİK fiyat kazanç oranı tarafında ve piyasa değeri defter değeri taraflarında karşılaştıracağız. Bulunduğu sektöre göre ucuz mu pahalı mı ona bakacağız. Demir çelik sektörü fiyat kazanç oranı otuz, EREĞLİ on iki. Piyasa değeri defter değeri tarafında demir çelik sektörü bir nokta dokuz, EREĞLİ bir nokta altı. Her iki tarafta da arkadaşlar ucuz kaldığını söyleyebilirim orta vadede. Bir de, e, şeye bakalım, bilançodaki direkt rakamlara değinelim. Net satışları yirmi altı nokta altı milyar T L'den otuz altı milyar T L'ye, esas faaliyet kar zararı üç buçuk milyar T L'den sekiz milyar T L'ye neredeyse düz, düz söylüyorum. Öz kaynakları otuz üç nokta dört milyar T L'den kırk bir milyar T L'ye çıkmış maşallah. Arkadaşlar kanalımıza abone olmanız ve bizleri takip etmeniz, bildirimleri açmanız neden önemli? Ben size onları söyleyeyim neden önemli olduğunu. Buradaki ilgili firmaların bilançoları açıklanır açıklanmaz biz bunların analizlerini yapıp kanalı yüklüyoruz. Nerede fırsat var, nerede fırsat yok, orta uzun vade yakalayabilmeniz için çok çok değerli dostlar. Burada benim dikkatimi çeken borç kaynak oranı otuz iki nokta sekizden otuz üç nokta bire gelmiş. Çok hafif bir borçluluğunda bir artış var. Öz sermaye karlılığındaki pozitif durumu bahsetmiştim. R O I C tarafı on birden on sekizlere çıkmış. Bu da gayet güzel. Arkadaşlar EREĞLİ DEMİR ÇELİK güzel bilanço açıklamış. Neden süper bilanço demiyorum? Yabancı para tarafında biraz açık var. <coughs> Orası biraz negatif etkileyebilir süreç içinde, orada bir onu söyleyebilirim. Güzel bilanço açıklamış. Süper de diyebiliriz. Fakat ben güzel diyorum. Hisse senedi tarafının etkisini pozitif olarak orta vadede yansıyacağını teknik tarafa söyleyebilirim. Şimdi gelin bir de tekniğine bakalım. Tekniğe de baktığımız vakit arkadaşlar artık teknik analizde biz orta vadeli yapmak istediğimiz için ne yapıyoruz? Haftalık bazda bakıyoruz ki bu analizi bir ay sonra izleyen arkadaş da bu analizden yararlanabilsin diye. Baktığımız vakit arkadaşlar burada bir kanal içinde hareket ediyor. Kanalı da çok güzel kullanmış. Yani yirmi altı Ekim'le bugün arasında yirmi altı Nisan aralığında, e, bu kanal içinde hareket ediyor. Bakın kanal altına dokunuyor, yukarı geliyor. Sonra yatay seyrediyor, alt tarafa tekrar dokunuyor ve yukarıya dokunmuş. Bu hafta yu-, kanal üstüne dokunmuş ve B B bandının içinde <coughs> on dokuz lira dört kuruştan kendini kapatmış. Bundan sonraki harekette önümüzdeki haftalarda arkadaşlar buralarda şöyle, e, şöyle çizeyim size. Şöyle şuralarda arkadaşlar konsolide bir, e, şey görebiliriz. Yani şunu yapayım tekrardan. Bakın şurada şöyle konsolide olup tekrar bir alt bandı zorlayıp tekrar yukarıya çıkacak bir orta vade göreceğiz. Orta vadede de dediğimiz gibi pozitif olacağını sizlere söyledim. Yükselen kanal içinde hareket ediyor. Aşağıdaki destek nedir değerli dostlar? Destek on yedi otuz yedi, ikinci destek de on beş kırk yedi. Bunları söyleyebilirim. Şu an için önde bir direnç yok. Kanal, yani kanal direnci var. Onu da zaten kıramamış bu hafta. on dokuz altmışlara kadar gelmiş, kıramamış. Aşağıya doğru gelmiş. Normaldir. Dediğim gibi arkadaşlar bundan sonraki önümüzdeki haftada şöyle aşağı gelir. Dokunursa buraya tekrar yukarı atar. Veya şöyle gelir tekrar bir dener üstü aşağı gelir. Yani bu yükselen kanal içinde hareket edecek. Burada önemli olan orta ve uzun vade bekleyen arkadaşlarımıza şunu söyleyebilirim.
Bilanço güzel bir bilanço açıkladığını söyledik. Pozitif etki dedik. Orta vadede de teknik taraf yükselen kanal içinde. Burada da bir pozitiflik var. Yani orta uzun vadeciler için herhangi bir sıkıntı bulunmamakta. Lakin kısa vadeciler için önümüzdeki hafta negatif geçebilir. Bilginiz olsun. Sonuç olarak değerli arkadaşlar, Ereğli için neler dedik? Güzel bilanço, pozitif etki dedik temel analiz tarafında. Teknik analiz tarafında kanal içinde hareket ediyor. Kanalın üst bandına dokunmuş. Oralardan aşağı yönlü bir konsolide olabilir dedik. Fakat orta vadede yukarı yönlü hareketini devam ettireceğini sizlere söyledik. Bunlar benim kişisel şahsi analizlerimdir. Herhangi bir yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın.